Bebeğimiz için tulum öreceğiz. Tulum yapmak için iki tane bacağını yapacağız. Daha sonra birleştirip gövdesini çıkacağız. Bunun için 32 tane zincir çekiyorum öncelikle. 1, 2, 3, 4. Çok sıkı çekmiyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Biraz zor geçecek bacağından ama bacağına tam oturacak. Eğer biraz daha geniş olmasını istiyorsanız 35-40 tane de çekebilirsiniz. Şimdi bunu birleştiriyorum. İlk başladığım zincirle şöyle içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İçinden geçirdiğimle beraber 1, 2, bu şekilde sık iğnelerle devam ediyorum. Tek kanadına batarak 3, 4. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Bir tane kaldı burada. Onu da yapıyorum. Ve birleştiriyorum. Birleştirirken zincirimizin başına battım ve içinden geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geçirdiğim yere batıp sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde buraya kadar gelelim. Daha sonra tekrar zincirimizin başına batarak birleştirelim CC ile, bir zincir yapıp tekrar devam edelim. Bunu kaç sıra boyunca yapacağız? 15 sıra boyunca 2 tane bu şekilde hazırlayalım. Ben 15 sıra 2 tane hazırladım. Birleştirdiğim yerler zaten buradan belli oluyor. Bunu bu şekilde ikiye katlıyorum. Bunu da aynı şekilde ikiye katlıyorum ve ortasından birleştireceğim bunları. Herhangi bir zincirle birleştirme yapmayacağım. Direkt birleştireceğim. İki tane daha örüyorum. Evet, buradan birleştirelim.
Şurası, bitiş yeri burası. Bitiş yerinden birazcık şöyle görünmesin o birleştirdiğim yerler. Şöyle. Buradan geçtim. Bunu çekiyorum. İlmeğimin içerisinden geçiriyorum. Sabitledim buraya bir zincirle. Sonra devam ediyorum. Sayısı önemli değil. Bunu buraya birleştirdik. Bu şekilde döne döne öreceğiz. Sayısı artabilir, azalabilir. Şu şekilde tavşanımızın bu beyaz kısmı kapanana kadar dönerek örelim. Ben birleştirdikten sonra bir tur ördüm. Bu şekilde oldu. Arada bir tane zincir olabilir. Ona da batın. Dönerken birleştirdikten sonra. Sonra bu şekilde yuvarlak örmeye devam edelim. Kaç sıra öreceğimizi tavşanımıza göre belirleyeceğiz. Ördükten sonra tekrar bakalım.
Evet, ben tulumumuzu birleştirdikten sonra 10 sıra sık iğne ördüm. Bu sizde 11-12'de olabilir. Tavşan <laughs> bebeğinize göre ölçün. Şimdi bu beyazı kapatmak için 2 sıra falan kaldı. 2-3 sıra. Ama tabii tulum biraz buralardan genişlik yaptı şimdi. Böyle düz çıktığımız için bir eksiltme yapmak istiyorum ben. 6 tane eksiltme yapacağım toplamda. 2 tane bu yandan, 2 tane bu yandan, bir tane önden, bir tane de arkadan eksiltme yapalım. Herhangi bir sayıyla eksiltme yapmayacağım. Bunu bebeğimin üzerinde yapacağım. Artık çıkartmayacağım. Çünkü biraz bu paça kısmından zor soktum zaten. Zor giydirdim. Şimdi bir tane buradan eksiltiyorum. Gizli eksiltme yaptım bir tane. Bir sık iğne, iki sık iğne yapıp bir tane daha eksiltiyorum. Sonra örmeye devam edeceğim.
Ben tam oturması için bacağını hani tam yaptım. Yani 32 tane demiştim. Eğer siz biraz daha geniş yaparsınız, 35 yaparsınız mesela şu başlangıcı. O zaman buraya geldiğinizde yine 6, 8 kaç tane eksiltme yapmak isterseniz, darlık ne kadar dar olsun isterseniz o kadar dar yapabilirsiniz. Çok sayılara takılı kalmayın. Bu sizi yanıltır. Biraz kendi kafanıza göre, bebeğinizin şekline göre yapabilirsiniz. Biraz daha örelim. Zaten sayılı olan kısımları ben veriyorum. Şimdi bir tane burada eksiltme yapayım. Gizli eksiltme. Şu yana kadar gelelim. Şuraya kadar tekrar orada eksiltme yapacağız. Yan kısma kadar geldim. Burada bir tane daha eksiltme yapıyorum. 2 sık iğne bir eksiltme daha yaptım. İlk başladığımız 32 32 birleştirdiğimizde 64, 65, 63 olabilir. Hiç sıkıntı yapmayın. Gördüğünüz gibi sayıyla bir işlem yapmıyoruz. Yine bu şekilde uzattıktan sonra yanlardan, önden, arkadan bir eksiltme yaparak devam edeceğiz. Şimdi yanlardan eksiltmemi yaptım. Şu kısma geleyim. Bu kısımda da bir tane eksiltme yapalım.
Arka kısma geldim. Arka kısımda da bir tane eksiltme yapıyorum. Ve örmeye devam edeceğiz. Birazcık toparladı. Şöyle. Ama sanki birer tane daha eksiltme yapsak daha iyi olacak. Buradan devam edelim. Şöyle devam edelim. Burada bir eksiltme daha yapalım şu yan kısımdan. Burada da yapalım. Sonra tekrar bakalım. Yanlardan birer tane daha eksiltme yaptım. Şu şekilde oldu. Hala birazcık bolluk var. Biraz bol olsun diyorsanız bu şekilde iki sıra daha ördükten sonra tulumumuzun ön kısmını yapalım. İsterseniz de bu iki sırada birer tane daha eksiltme yaparak devam edebilirsiniz. Şimdi iki sıra daha örelim. Daha sonra tulumumuzun ön kısmını yapalım.
Tulumumuz için 2 sıra ördüm. Yine yanlardan ben eksiltme yaptım ikişer tane ve önden arkadan 6 tane toplamda eksiltme yaptım. Bu şekilde belini topladı. Şimdi tulumumuzun ön kısmını yapacağız. Ön kısmı için de tam bebeğimizin ortasındaki ilmeği belirleyip yanlardan 6'şer tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Bu altıncıya ip koyayım. Evet. Kaç tane örmüşüm? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şunu hemen bir yana alayım ben. Tam ortasını bulamamışım. Böylece 13 oldu. Şimdi buradan ipimi kestim ben. Böyle bir miktar uzun bir ip kestim. Bu sık iğne görüntüsünün bozulmasını istemiyorum. O yüzden sık iğne gibi devam edeceğim. Ama siz isterseniz dönerek de yapabilirsiniz. Tulumunuzu çıkartıp. Şimdi bunu bu şekilde içinden geçirerek ipimi çekiyorum. Çektikten sonra bu belirlediğim yerden giriyorum ve ipimi alıyorum.
Buradan geçirdim. Buradan geçirdikten sonra bir tane zincir çekip aynı yere batıyorum ki sayım eksilmesin. Bu 13 ilmeği yukarı doğru çıkacağız çünkü. 1, arkadan ipimi yürüterek devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, niye 12 oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuradan bir tane daha batıyorum. 13. Sanki çünkü bir eksik gibi oldu. Yine içinden geçiriyorum. Bu ilk ilmeğimi takıp bunu da ilmeğimi çıkarıyorum. Çok gerdirmeyelim. Tekrar bir zincir, çıktığım yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tamam, sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. 12.'yi yaptım. Şu 13. şurası. Sanki ilmek değilmiş gibi görünüyor. Oradan karışıyor biraz. Şöyle içinden geçiriyorum. Tekrar bu başladığım baştaki ilmek zincirden geçip bunu geçiriyorum.
İlmek çıkartıyoruz oradan. Bir zincir çekip aynı noktaya tekrar batıp sık iğne ile devam edeceğim. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aynen bu şekilde yaparak istediğimiz kadar yükseltelim. 13 ilmeği 5 sıra ördüm. 5. sıramda ipim bitti ve ucuna ekledim bu mavi ipten tekrar. Sonunda 32 tane zincir, 38 tane zincir çektim. Onu bu şekilde çapraz olarak buraya sabitledim. Buraya sabitledim ama sabitlerken şöyle içeriden girerek sabitledim ve 6-7 tane sık iğne yaptım buraya doğru gelerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğne yaptım. Burada tekrar, bu da benim ipim bitti. Zincir çektim. 14 tane çektim şu anda. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 32, 34, 35, 36, 37, 38. 38 tane zincir çektim tekrar. Şuraya sabitlemek için. Evet. Şu ilk ilmekten giriyorum. Şöyle çıkıyorum ve tamam. Şu şekilde oldu. Bir tane zincir çekip keseceğim. Bu şekilde içine yedirelim.